Selamun aleyküm arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mısır çorbası yapacağım arkadaşlar. Bir kaşık tereyağı koydum. 2 yemek kaşığı da sıvı yağ koydum. Yağ erisin. Burada 4 kaşık un var. Önce ununu kavurup sonra malzemelerini sırasıyla ekleyeceğim arkadaşlar. Bu çorba kremalı çorba olacak. Çok lezzetli oluyor. Bir de arkadaşlar izlerken beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok memnun olurum. Şimdiyken Allah hepinizden razı olsun. Ben mısır çorbamı yapayım. Önce bir yağ erisin. Unun kokusu çıkana kadar kavuracağım. Şöyle tuzuyla beyaz al karabiber. Çorbalar için al biber satılıyor arkadaşlar. Çünkü o kremayı karartmıyor çorbayı da. Çok güzel kavrulsun. Un kavruldu. Bak böyle köpükleşirse o un kavrulmuştur. Şöyle köpükleşirse, he.
Evet, ben de bakayım.
Böyle köpükleşirse o un kavrulmuştur, çiğ kokmaz. Tamam. Şimdi suyunu. Su ne soğuk ne de sıcak. Ilık bir su. Bu iyice kaynadıktan sonra malzemelerini içerisine ilave. Kaynara çıktı. 10 dakika kaynasın. 400 gram mısır. Çorba tamam. Şöyle 2 kaşık da dövülmüş, doğranmış maydanoz.
Çorba tamam arkadaşlar, bakın. Kanalımda kalırsanız, Songül Şef'e destek verirseniz Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yemek yemeye geliyorlar. Ben servise başlıyorum arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. Destek bekliyorum.